Bu sekiz kavramı kardeşlerimin özellikle bilmesini isterim. Bir, kötüden başlayarak gidiyorum. Bir, haset.
Haset
Evet. Haset, bende yok, onda da olmasın evet. Duygusudur. Yani buna işte biz ahlak komünizmi diyoruz yani.
diyoruz.
Ee, hatta Allahu Teala'yı bir anlamda sorgulama ahlakı düşüklüğüdür de bu.
Ya,
Yani sanki yani evet yani sen kime ne vereceğini bilememişsin yani.
ya kadere itiraza kadar giden bir tarafı var diyorsun. Hmm, bak ona vermişsin de bizde yok.
Ee, bende yok, onda da olmasın yani. Niye onda var ki? Yanlış adama verdin gibi böyle bir düşüklük ortaya koyar.
Doğru.
Haset. Biri bu. İkincisi buhul.
Buhul.
Evet. Buhul kavramı o
Buhala diye geçer.
evet e, o bir nasıl diyelim eşitsizlik özlemidir.
Hmm.
Yani buhul demek bende var onda olmasın.
Hmm.
Öbürü haset bende yok onda da olmasındı. Bu ise bende var onda olmasın.
Onda olmasın.
Yani bir ben olayım başkası olmasın.
Başkası olmasın.
Eş, eşitsizim ben, tekim.
Doğru.
Yani mümkünse herkes bana muhtaç olsun. Ben kimseye muhtaç olmayayım.
Muhtacı.
Bir ilahlık numarasıdır bu.
Özür dilerim. Bu hem malda, mülkte olduğu gibi ilimde de olabilir, bilgide de olabilir.
Aynen öyle. Bir şeyi paylaşmayan bazı makamları kendi babasının malı gibi zannedip başkalarına hiç e, nefes aldırma, aldırmama duygusuyla da kendini gösterir.
Zanneden, bilgiyi ketmeden tutan, beceriyi tutan insanlar da var.
Öyle evet var. Ben bileyim başkası bilmesin. Herkes bana muhtaç olsun gibi böyle saçma tutkular var. Ee, biz buna buhul diyoruz.
Buhul.
Bende var, başkasında olmasın.
Başkasında olmasın. İki.
Bu ikiydi. Üç, şuh.
Şuh.
Evet.
İki heylem hocam.
İki, yani sert ha, ha.
Sert ha, ha, şuh.
Hu, ha değil. Ha.
Ha, şuh.
Şuh, Rahman'daki ha.
Rahman'daki ha. Tamam.
Şuh bu e, onunki benim olsun.
Şuh. Hmm, ondaki bende benim olsun.
He, yani onda olmasın, bende olsun. Hatta e, hep benim olsun. Zinhar onun elinde ne varsa onları da almış olayım.
Bu şehvetle gelmiyorlar.
Aynı kökten gelmiyor. Aynı kökten gelmiyor.
Şuh.
Şuh e, sanki şeyin e, biraz sonra söyleyeceğim isar duygusunun zıddıdır yani.
Ha, İsar'ın zıttı, karşılıksız vermenin zıttı.
Çünkü o zıddı o e, şeyde geçiyor. Haşr suresi dokuzuncu ayette ikisi beraber geçiyor.
Hı, hı.
Birbirinin zıddı bunlar. Şuh o demek. Yani onunki
Çok iştihar etmemiş bir, <laughs> bir meşhur olmamış bir ifade ama güzel.
evet.
Çok hoş.
Şuh bu demek. Bu üç tanesi böyle olumsuz içerikte e, terimler. Dördüncüsü gıpta.
Gıpta.
Hı.
Gıpta zaten Türkçe'de de kullanıyoruz. Hani onda var, bende de olsun.
Olsun.
Ya bunda bir sorun yok yani.
Gıpta etmekte bir sorun yok.
Gıpta etmekte bir sorun yok. Kıskançlığa, hasete dönüştürmemek kaydıyla onda var, bende de olsun.
Varmamak şart.
Diğeri sehavet.
Sehavet.
Sehavet ben evet bende var, sehavet onda da olsun.
Mesela düz anlamda cömertlik diye karşılanıyor. Çok güzel.
Bende var, onda da olsun.
Onda da olsun.
Gıpta onda var, bende de olsun. Sehavet bende var, onda da olsun.
Bende var, onda da olsun.
İşte bu anlamda sehavet buhlun zıddıdır yani.
Buhlun zıttı. Ha, güzel.
Evet. Ee, sehavet buhul e, karşıtlığı var.
Hı hı, hı.
Sonra şuhun zıddı isar.
İsar. Ha.
İsar benim değil onun olsun.
Evet, evet.
Hatta benimki onun olsun.
Benimki olmasın, yeter ki onun olsun.
Onun olsun.
Evet.
Benimki, bendekini ona vereyim yani.
Bendekini ona vereyim.
Hatta işte o ayette kendileri muhtaç olmasına rağmen kardeşlerini kendilerine tercih edenler.
Rağmen, evet. Tercih ederler.
İşte İsar.
Hani meşhur örnek anlatı. Bir kap e, yemeği var. Sahabe efendilerimizden biri misafirliğe giriyor. Tabağın kenarına kaşığı vuruyor. Karanlık mumu da bir şekilde söndürüyor. Karşı taraf yesin diye.
Evet.
Bir vesile oluşturuyor yani.
Aynen öyle. Ee, e, bu isar duygusu tabi bizim medeniyetimizin harikulade bir duygusudur.
İkram ediyor.
Onu kaybettik maalesef. Şimdi başka başka kelimeleri bunun yerine koyuyoruz filan. Mesela empati diyoruz.
Empati diyoruz.
Empatinin daniskası bizde var.
Karşılamıyor.
Yani bu anlattıklarımız empatiye e, kilometrelerce e, mesafe e, e, koyar.
Kilometrelerce mesafede.
Cud var bir de.
Cud, evet.
Cud, o da bu da çok muhteşem bir duygu. Cud. Bende yok ama onda olsun. Yani Allahu Teala'ya böyle bir münacaat gibi bir şey.
Ha, çok güzel. Bende yok ama onda olsun.
Benim yok. Ben yokluğuna razıyım. Benim ben onu problem etmiyorum. Ama o problem edebilir. Bende yok ama onda olsun. Bunun adına cud diyoruz.
Cud. Cevat da budur yani.
Evet. Bir de bütün bunların sekizincisi zirvesi fakr işte. Aslında siz biraz önce Cüneyd-i Bağdadi'nin sözünü naklederken ifade ettiniz fakr.
Evet.
Fakr ise e, bu işin zirvesi. Onda madem onda yok, bende de olmaz.
Hmm.
Çünkü onda yokken bana verirsen o üzülür.
Verirsen o üzülür.
O üzülmesin diye madem onda yok, varsın bende de olmasın.
Olmaz.
Buna fakr deniyor. İşte Peygamberimiz aslında hep fakirdi, fakirdi, fakirdi deyip duruyoruz. Aslında Peygamberimiz öyle fakir makir edebiyatının konusu edilmemelidir. Peygamberimiz fakr sahibiydi. Fakir filan değildi yani.
Fakr.
Koskoca devletin başkanı yani böyle hep E, hiç hiçbir şeysi olmayan adam gibi tanıtılıyor. Aslında bu mesela serveti doğru tanımamanın sonucu tanımlamalar bunlar.
Evet.
Peygamberimiz fakr sahibidir, yoksa fakir filan değildir. Cüneyd-i Bağdadi'nin de e, anlatmaya gayret ettiği aslında buydu.
Bu.
Böyle bir duyguyu bize öğretmek istemişti.